Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gördüğünüz e, ne oynuyoruz? Bakın söyleyeyim mi? Şu gördüğünüz gözünüzün önündeki Minecraft var ya. Gözünüzün önündeki Minecraft işte gireceğiz. Şimdi. Aa, Minecraft değil de. Şimdi şu gördüğünüz Roblox'a gireceğiz. Arkadaşlar. Aa! E, zor girdim biraz. Bir saniye ben bunu. Yaptım mı? Yani bir saniye. Yani bu ne alak? Canım ne bu ne? Bu ne? Bu ne ya Rabbim ya Resulallah. Ya Rabbi. Ya Rabbi ya Allah. De be de be de be de be. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Tıkla. Ama şimdi ne olduğunu biliyorum. Ki daha öncesinde yüklemiştim. Havle hevle. Beni yüklemiyor. Yüklemedin. Yüklemedin. Hayır abla yüklemedin deyip durmayın yani. Adam dondu. Dondu lan. Tık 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 tık. Tıklamıyor. Oğlum. Eh, tıkla. Ah. Ah. Bu ne? Öyle. Arkadaşlar bu ne? Holle volle. Oğlum bu ne? Bu ne sarmış? Ha? E, e, e. Ne? Çıkmayacaktı. Aa! Oğlum. İzin ver. İzin ver dedim ya oğlum. Hepinize merhaba arkadaşlar bilirim. Neyse.